Dur bakayım bir. Biraz hararetim soğusun benim araç. Yani herkes de yarışa yarışa. Hararet kaynayacak şimdi fokur fokur ya.
Ben arabama bineyim.
Değil mi?
Abi ekip abi.
Abi
Abi.
Ne ekibi oğlum?
Abi,
Oha, oha, kaç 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 kaç. Abi kaç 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 kaç. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bomba gibi bir etkinlikle sizlerle beraberiz. GTA 5 modifiye toplantısı ama bu bambaşka bir video olacak. Neden? Zaten başlıktan da gördüğünüz gibi Ünal Turan mod bizler arkadaşlar. Biliyorsunuz Ünal Turan yeni bir araç topladı ve piyasaya kazandırdı. Efsane oldu. Biz de bunu GTA 5'e aktardık. Videoya başlamadan önce modelde çok çok emeği geçen Hüseyin Ülken kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. Hüseyin Ülken, sen kralsın. İnce detaya kadar aracı hazırladın, modelledin, sağ olasın. Çağatay Aksan, sen de kralsın kardeşim. Araçta birçok emeğin var Hüseyin'le beraber. Çok çok teşekkür ediyorum. Muhammed Şendur, çok sağ ol kardeşim. Sen de eline sağlık. Ve Burak Yaşkabak, çok çok teşekkür ederim kardeşim. Eline emeğine sağlık. Evet, araçta emeğe geçenler bunlardı ve GTA 5'e konvertleyen Zorba kardeşime de çok çok teşekkür ediyorum. Kralsın sen de, sağ ol, var ol.
Eyvallah, öyleyim.
Yani böyle güçlerimizi birleştirince arkadaşlar ve Ünal Baba'nın da böyle bir emeği olunca efsane bir araç oluyor. Şöyle bir bakalım hemen.
Zorba kraldır.
Bakın detayları bakın şurada hemen.
Evet, bu bak.
Zorba
Farzetki.
Her şey sıfır bak.
Bak bak farzetki.
Siteden bakıyorum şu an.
Araçta her şey sıfır arkadaşlar. Her şey sıfır. Ünal abi kendi zevkine göre bütün parçaları böyle sıfır sıfır aldığı mis gibi bir araba yaptı. Arkada gördüğünüz gibi eskisi gibi yazıyor. Ünal Turan plakamız var burada. Şu arkada sol altta reflektörümüz var.
He, yalan olmaz.
Stoplar aynı.
Ses sistemi 30 bin lira bak burada yazıyor hepsi.
Jantlar bakın jantlar. Dur şurada mı göstereceğim? Jantların içi grimsi, etrafı metalik.
Dur çekilelim de baksın.
İçinde de bakın Ünal Turan logosu var. Onu da görüyorsunuz. Yani bu detaylar başka ya. Yani arkadaşlarımız sağ olsunlar bayağı uğraştılar. Efsane oldu. Bakın bu sinyallerdeki falan dış plastik camı var ya arkadaşlar, bu plastik. O yok. Bunda da yok yani, bakın gördüğünüz gibi. Bu kadar detaylı. Daha ne diyeyim ben size ya. Herkesin tek tek eline sağlık tekrardan.
Gözlere dikkat.
Oo, efsanesin ya. İşte bakın şöyle bir dışarıdan etrafı göstereyim. Modifiye toplantısı arkadaşlar şöyle. Bütün arkadaşlarımız zevkine göre araçlarıyla geldiler. Şimdi onlara da bakacağız. Bakın şu açıyla arkadan abi çağrı süpersin ya. Abi portrelik bir şey çıktı şu anda ya. Araç efsane görünüyor. Şu hava durumunda, şu saatte, şu güneşin açısıyla falan.
Beni övme ya. Beni övme ya.
Mükemmel oldu ya. Süpersin sen. Şöyle arabanın içine bineceğim.
Bakın tavana falan görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Birebir ya Hüseyin. Süpersiniz Çağatay. Bakın içini göstereceğim.
Ya neymiş benim dedemin katırlar en iyi katırlarmış da.
Şuraya resmimizi koyduk teybe. Bakın şöyle arkadaki hoparlörler olsun, koltuk döşemeleri olsun. Birebir aracımız olmuş. Dur şöyle yapayım bir de. Biniyormuş gibi yapayım. Kapıyı açayım. FPS ile şöyle içine bakalım bir. Gördüğünüz gibi direksiyon falan. Bak vites topuzu arkadaşlar bakın. Vites topuzuna gel. Vites topuzu bak.
Zorbaş benim arabanın farına baksana ya.
Direksiyon. Daha ne olsun ya.
Evo'yu.
Vallahi elinize sağlık. Evet şimdi. Şöyle dışarıdan bir tekrar
Hangisi?
Evo'yu.
bakalım etrafa. Ne vardı? Scirocco. Oo. Evet. Tekrar bir gündüz yapabilir miyiz Çağrı?
Yapayım. İyi midir bu?
Gökhan Baba Ünal Turan'ın Scirocco'sunu almış. Scirocco da arkadaşlar Özgün Eslemez, Sefa Üstün. Kardeşlerimiz bize bu modeli vermişlerdi. Assetto Corsa'da gazlamıştık.
Adamsın.
GTA 5'i yapmıştık zaten önümüzde şimdi.
Yandı mı?
Yandı.
Onlara da teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi araç burada. Gökhan iyi bir tercih yapmışsın kardeş.
Eyvallah baba.
Bakın bunda da yine plakalığımızda Ünal Turan. Yani bu aracı hatırlayanlar bilir. Birebir aynısı. Şöyle etrafında dolanalım. Gördüğünüz gibi bir ara vay adam kumandayla açıyor ya.
Motoru da yeni yıkattım ha.
Pırıl pırıl yapmışsın. Eline sağlık.
Tujize la bu.
Eyvallah.
Oha.
Zorba çekil bakayım. <laughs> Evet. Oo, Mini Cooper. Bu da Ünal Turan'ın piyasaya kazandırdığı gerçek araçlardan bir tanesiydi ve GTA 5 yapmıştık. Hemen ona da bakalım. Mini Cooper arkadaşlar Hüseyin Ülken tarafından hazırlanmıştı. Sağ ol Hüseyin kardeşim, her zaman diyorum kralsın. Ramazan veya Bomb Life veya Zorba tarafından da GTA 5 aktarılmıştı yanlış hatırlamıyorsam.
Veya
Onların da eline sağlık.
Zorba adamdır.
Evet.
öyleyimdir.
Burada da yine aynı şekilde birebir detaylar konuşturulmuştu Hüseyin Ülken tarafından.
Adam mıyım gerçekten?
Evet, Ünal Turan'ın Mini Cooper'ını da gördük. Şöyle geçelim. Evet, o Egom 131. Evet, Kafalar grubunun biliyorsunuz gerçekte yapmışlardı. Egom 131 aracı. Şu tampondaki detaylara kadar, iplere kadar gayet detaylı bir çalışmaydı ve çalışmada Bomb Life, Zorba ve Sezer İş'in emeği vardı. Sağ olsunlar. Efsane bir araç olmuştu. Zaten bunda videosu galiba milyon milyon izlenmişti galiba. Zaten şu diğerleri de milyon izlendi. Evet, madem öyle diyoruz arkadaşlar, güzel bir like ve yorum yazabilir miyiz bu Tofaş için? Bakın bu piyasaya yeni kazandırılan bu Tofaş için bir like istiyorum sizden. Like'ları bir patlatın. Şimdi bunlar drag yapacağız güzel güzel arkadaşlarımızla beraber. Yorumlara da yazın. Nasıl olmuş? Evet, şimdi gelelim. Burada FB pardon FD6 neyini?
Abi Sibop kapağımı çalmışlar ya. Sibop kapağımı çalmışlar.
Tamam ben sana ayarlarım. Şeyden sonra hatırlat, videodan sonra, tamam mı?
Ben o kapağı biraz önce gördüm Ferhat.
Onu arıyorum ben düşmüş mü diye.
Ahmet sen almışsın Mini Cooper'ı.
Hatırlatırım ben sana yerine.
Atladım seni.
Evet ben almıştım aynen.
İyi, güzel seçmişsin. Ferhat sen de Ego 131 seçmişsin. Sen de güzel seçim yapmışsın.
Teşekkürler.
Evet. Mehmet FD6.
Süper.
Evet abi.
Bu ben ya bak arkadaşlar, eski takipçiler ve sıkı takipçiler çok iyi bilir. Yani bayağı oldu. Birkaç sene oldu FD6'yı biz yapalı GTA 5'e. Bir intro hazırlamıştım. O intro yani bana soruyorlar bazen. Hani en sevdiğim video hangisi falan. Ben de hep şu cevabı veririm. En sevdiğim video değil de en sevdiğim <laughs> intro şu olmuştu. İşte GTA 5'e FD6 yapmıştık. Introsu çok güzel olmuştu. Bir yazın GTA 5 FD6 diye yazın. Bir GTA 5'teki o introyu bir izleyin. Efsane gerçekten. FD6'da da Sefa Üstün'den almıştık modeli. Sefa Üstün kardeşim, sana da şimdiden tekrar tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol. Evet, süper. Oo, Evet.
Bu ne lan?
Emre.
Biri paket yedi.
Emre sen mi yiyorsun lan?
Yo, ben yemiyorum.
He, ben yiyorum de bari lan, rol yap biraz la, Allah seni la. Şimdi var ya arkadaşlar, burada Samet olsaydı ya abiciğim ben yiyorum çok güzel falan yapardı böyle. Evet, Samet katılamadı bir gün. Egom ay ne Egom ya?
Azim.
Azim. Enes Batur'un aracı Azim. Bu da milyon izlenme almıştı bizden. Enes Batur'un aracıydı biliyorsunuz. Şimdi değiştirdi. BMW oldu galiba aracı. GMG garajda kaplanmıştı bu araç. Ve birebir aynısını yaptık. Şöyle arkadan da göstereyim. Şu şekilde detaylar. İçinde de detaylar vardı. Şimdi içine binmeyeyim. Bunu da yapmıştık zamanında. Bakalım Hüseyin Ülken bu araçta da yine. Bomb Life Zorba ve Sezeriş'in emeği var. Hepsine teşekkür ediyorum. Ya bunlar anıyoruz. Madem böyle bir modifiye toplantısı yaptık, hızlı hızlı analım arkadaşlar. Çok da oyalanmak istemiyorum.
Odaya giriş yapıldı.
Kartallı geçmişini pek hatırlamıyorum. Biz yapmıştık ama model nereden gelmişti, nasıl olmuştu? Hatırlayamadım.
Sonuçta benim.
He, Hilmi Şahin Kartal'ı seçmiş.
Life Zorba.
Şahin Kartal. Güzel seçim olmuş. Sen hatırlıyor musun Zorba bu aracın geçmişini?
1990 Falan herhalde.
Geçmişi temiz.
<laughs> Şey çift airbag, ABS klima, yürüyeni güzel.
Sigara içilmemiş.
Baran,
Hasar kaydı yok.
Vallahi hatırlamıyorum.
Baran'ın gerçekte de Honda'sı var.
Evet, sedanı var bende.
Evet.
Honda'm olduğunu nasıl belli ederim?
Burada da <laughs> nasıl reklam yaparım ama. Şunlara bir hava atayım falan filan. Güzel seçim yapmışsın, güzel araba. Eline sağlık.
Sağ ol abi.
Bunu biz yapmamıştık galiba.
Diğer odaya geçildi.
Evet.
Yok, hayır, değil.
BMW seçmiş Erdem Baba, güzel. Ha bunlar hızlı geçeceğim çünkü bizim yaptığımız araçlar değil.
Eyvallah baba.
Güzel seçim yapmışsın Erdem Baba. Tolga, bize bir şov mu hazırlıyorsun bu araçla?
Eyvallah.
Oyunun arabası o, hiç gel bak.
Aynen öyle. Duman atıyor abi. Çok kızgın.
İyi hadi bakalım. Tolga'dan bizlere sürpriz varmış. Bekliyoruz. Aykut Baba. Seat. Güzel.
Bu bizim.
Bunu da biz yapmıştık. Geçmişini pek hatırlamıyorum. Model de emeğe geçenler falan.
Forza.
He, Forza modelim bu Seat.
Aynen.
O zaman direkt sen çevirdin.
Evet.
He, yanlışlık varsa özür dileriz arkadaşlar. Eğer bir emeğe geçen varsa. Oo, hele.
Oo.
Furki.
Efendim?
Ne yapıyorsun böyle farları açıyorsun arabadan inmişken?
Nasıl lan? Kapat.
Ayarladık ya bir şey.
Kapat bakayım bir.
Kapat.
Gömleğin güzelmiş.
What?
Aç.
Teşekkür ederim.
Nasıl yapıyorsun ya?
Kapat.
Kapat.
Helal olsun.
Aç kapat.
Aç kapat.
Açma kapama.
Kapat aç.
Süper, helal olsun.
Sadece solu aç.
Atıldın yanıldığın için. Çık.
Evet.
Onu yapamıyoruz ya.
Bu Von kimdi? İdris miydi?
Benim abi.
Abi Mitsubishi Evo mu lan bu?
Evet
Çok güzel olmuş ya.
Hacı bak siyah jant sevmem ama yakışmış ya arkadaşlar, nasıl olmuş ama araba? Yazın yorumlarda.
Kamber'e dikletmeni istiyorum.
İdris'in arabası nasıl olmuş? Yorumlarda yazın hadi bakalım. Çok güzel olmuş. Kamber ayarını da iyi tutturmuşsun. Tatlı olmuş. Süper. Helal olsun. Evet, bu ne lan? Audi.
Bu ne?
Kim bu?
Simsiyah.
Halil Baba. Güzel. Mat kaplama yapmış. Güzel.
Mat mı?
Hadi bakalım. Mat kaplama.
Geldim lan bu arada.
Mat kaplama.
Mat kapla.
Ha, yok, mat kaplama yapmış. Hakan Baba, Punto. Vay, bu Punto da Forza Horizon Modeli.
Forza.
Zorba yapmıştı GTA 5'e modifiye yaparak. Evet, hatta bunda bir Opet'in şeyi falan vardı. LPG şeyi falan bu şey tamam hatırladım.
evet, LPG,
Aynen, evet tamam hatırladım. Evet, bu da Hızlı Öfkeli serisinden galiba.
Aynen.
Çağrı garajındaki arabaları buraya getirmiş sergilemek için.
Oyun, evet,
Bu da Supra yine.
Şu Evo Ya, getirdiğimiz.
Hızlı Öfkeli. Şu Evo. Bu da mı Hızlı Öfkeli'dendi?
Yok, bu normal Evo. Bu benim Kendi arabam.
değil. Ha, bu senin. Bunlar garajdan ki şeyler.
Diğerleri çalıntı mı?
Bu Supra kimin?
Çaktırma lan.
Benim.
Bu da senin. Tamam, okey. Evet, araçlar bitti nihayet. Şimdi madem modifiye toplantısı, şöyle bir araçlarımızın gücüne bakalım. Şurada bir etkinlik düzenleyelim. Hemen bir drag yapalım. Ben tabii ki Ünal Turan Baba'nın arabasıyla. Bu arada Ünal Baba'ya da selamlar. İlla ki videoya denk gelecektir, izleyecektir. Buradan selam olsun. Şimdi şöyle bir yanlayayım şurada da şöyle. Drag yapacağız. İlk baba yiğit kim?
Gökhan abi herhalde abi.
Benim abi, ben geliyorum.
Sen mi?
Ben ya.
Solda gel.
Abi
Şu başlardan şey yapalım olmadı.
Gel gel benle abi. Git dişe diş.
Tamam. Dur, siz bozmayın. Herkes sırayla gelsin. Şeyi bozmayın.
Yok yok,
park ettiğiniz yerleri. Tolga geç sen yerine. Ferhat sen de geç. Biz bir Gökhan'la kapışalım. Ahmet sen de geç yerine.
Bir ortaya açalım.
Şöyle Düzenimizi bozmadan güzel güzel bir kapışalım bakalım. Kimin
İleride Geri git geri.
başlatıyor musun sen?
Kim başlatıyor abi? Gel Çağrı.
Geri al abi.
Hallediyor musun?
Geri değil.
Çağrı.
Siz ileri, siz geri gelin.
Tamam.
Sen başla, sen başla.
Dur ben alayım abi.
Arabayı geri geçsin şöyle de biraz.
Bu arada Çağrı abi plakandaki detay baya güzel.
Teşekkür ederim.
Bir değil mi?
Niye
İnsanlığını yansıtıyor.
Hadi bakalım.
Hazırım.
Ben de hazırım.
Bekle.
Büyük ihtimalle yiyecektir beni ama. Belli de olmaz, sonuçta oyun nasıl yapıldığını bilmiyoruz arabaların.
Hazır.
Atıyorum.
Hay aslanım benim be, koçum benim be. Sağ kapın da açık kalmış.
Hayda.
Oğlum nasıl geçemedin lan?
Gelsene.
Vallahi hayret ya.
Motor bakımdan yeni çıktı ya.
Hadi bakalım.
Arabayı sana
Hemen yerimize geçelim.
Zorba bana diyor ya. Bakımdan yeni çıktı diye.
Gel abi. Gel abi.
Normalde yer tabi de. Hani oyuna araçlar aktarırken nasıl bir güçte motor veriliyor? O önemli tabi.
Bak çarpacak.
Adam düz yolda
Geleyim mi abi?
Gel Ahmet.
Sıradaki.
Ferhat niye çıktın yerinden? Geç yerine bakayım. Bak çizdi adamın arabasını.
Oha.
Abi istekliyim.
Al, kırdım.
O kadar mod yaptım. Bir kafasını almış. Egom.
Gel bakayım Ahmetciğim. Ahmet Akpınar'ın eline verelim bir.
Dişe diş.
Hadi bakalım.
Pek öyle olacağı benzemiyor ama hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hazır mısın?
Dur belinden tutayım.
Hazırım ben. He?
Ben de hazırım.
Hazırız.
Aa, Evet.
Ne oldu?
Aa.
Attı.
Ahmet kalkmadı.
Bir daha, bir daha.
Bir daha.
Ahmet mı?
Ne oldu?
Şey çok fazladım ama.
Hazırım. Hazırım. Bir dakika oğlum, bir dakika ya. Ahmet hazırım diyeceksin. Ne yapıyorsun oğlum?
Hazırım abi, hazırım.
Dur bir dakika. Alt tap oldu, bir dakika.
Hazırım. Hazırım.
Heh tamam. Alt tapa düştük de bir. Hazırım.
Sonunda kaldırabildi Ahmet.
Yine çok beklediler ama.
Hele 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 Ahmet. Oha.
Görüşürüz Emre abi.
Oğlum nasıl bir anda gittin öyle? Vay çakal vay. Vay çakal vay. Geçiyordum az daha, adam bir anda basıverdi. Uf ne anlıyoruz be. Bu arada arkadaşlar Assetto Corsa'ya yapacağız bunu. Assetto Corsa'da drift yapacağım bu Tofaş'la.
O ne lan zorba,
Gelsin diyorsanız yorumlarda onu da belirtin. Yorumlara yazın. Assetto Corsa'ya gelsin yanlayın diye. Belki Ünal abimiz Assetto oynuyorsa onu da yollarız.
Evet.
O da bir kendi arabasıyla yanlar yani. Hadi bakalım. Hadi gelin bakalım.
Başka.
Oğlum orada komikli şakalar yapmayın lan arabanın üstünde. Arabanın kaportasını çökerteceğiniz. Evet Ferhat hazır mısın?
Abi.
Egom 131.
Emre.
Ben de hazırım, hadi bakalım.
Egom güzel çıktı da hadi.
Egom coştu ha.
Egom gitti valla. Ben sardırarak kalkıyorum. Sen nasıl kalktın? Tamam yeter.
Abi ben de sardırarak kaldım. Space.
Herkes sardırarak kaldırsın, tamam mı beyler?
Tövbe.
Yenilince yani.
Tövbe tövbe.
Yok canım, yenilebiliriz. Araçlar değil.
Tolga
Spreyi kim almış?
Tolga geç bakayım sen.
Ben aldım dostum.
Senin bir şeyini alayım ben bir.
Hayırdır, protein tozu mu arıyorsun?
Aynen.
Ben de geleceğim.
Mehmet geç sen.
Ağırlık yapmayın lan.
Gelin mi gel.
Ağırlık yapayım biraz.
Adamı ezdi.
Hazır mısın Tolga?
Ben hazırım.
Tolga?
Bu araba ön kaldırıyor mu?
Hazırmış.
Kaldırıyor galiba. Oy!
Ulan Tolga. Ulan Tolga.
Emre gel bakalım.
Bir de geç kalktı ha.
He, bir de geç kalktı. Nasıl Hilmi, iyi anladık mı kardeş?
Bambaşka kalkacak.
Bak şimdi iyi izle. Orada da yanlayarak döneceğim.
Camaro'yla da bir kaldıralım.
Yol açın geliyor.
Sıkı tutun ha.
Ne oluyor herkese?
Sıkı tutun.
Meydana çıktı. Ya
ağırlık yapmasın ya, iki kişi arabada.
Nasıllık ama? Nasıl döndüm ama?
Ben bir şey yok ya.
Arabayı çeksene bana.
<laughs>
Üçlü dörtlü yapsanıza niye?
Kimle kalkıyoruz?
Camaro
Gelsin bakayım.
Camaro geldi.
Dinozor mu lan, kim o?
Oo, Camaro gel bakayım.
Başlatacak mı? Ha, Çağrı abi.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Hazırız kardeş. Anam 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 anam.
Ben inse miydim ya? Çok mu ağırlık oldu acaba?
Araba.
Oğlum vallahi adam bastı gitti. Camaro yani normal evet.
İndir onu indir.
Şimdi Hilmi senin arabanın yanına geçeyim ben. Seninle kapışalım Kartal'la.
Tamam.
Hani Şahin.
Sen beni müsait bir yerde indir.
Kartal.
Kartal'ın orada.
Tamam. Hadi bakalım.
Allah razı olsun.
Ne oldu? Hava akşam oldu. Gündüz niye olmadı hava? Aydınlık olsun ya.
Oynuyor.
Heh. Yarışanlar yerine geçsin abi.
Yaratan.
Yarışan herkes yerine geçsin. Herkes yerine park etsin. Baran sen yarışacak mısın?
Yarışacağım abi.
Hilmi sen bekle o zaman. Dur şu Ünal şey ne Ünal ya?
Tamam.
Baran'ın anahtarını alayım bir.
Canım benim.
Sıradaki Hilmi, tamam mı? Herkes yerine geçsin abi. Kimse bozmasın şeyini.
Baran hazır mısın?
Hazır mısın Baran?
Hazırım.
Emre?
Hazırım.
Oğlum benim arabanın
Bana ne
Evet, gerçek hayatta Honda'sı olan Baran'a ayarı veremedik.
camdan içine girdi.
Baran bize ayarı verdi. Bayağı gitti yani, kayboldu adam.
Baran ona 1.6 multijet takmış ondan geçti.
Ben direkt pes ettim zaten. Hilmi geç bakayım yerine.
Seni bekliyorum ya.
Herkes park etsin yerine abi. Bak çarpacağız şimdi birilerine. Aman yavaş.
Ölmeyin.
İyi frenleri sağlammış.
Oğlum o değil de Çağrı, Allah'tan hava güzel bir gün. Güneşli, yağmur falan yağmadı da.
Aynen ya, Yağmur yağsa
Güzel güzel etkinlik yapıyoruz. Hava güneşli. Dur bakayım bir. Biraz hararetim soğusun benim araç. Yani herkes de yarışa yarışa. Hararet kaynayacak şimdi fokur fokur.
Ben arabama bineyim.
Beyler nesini yapıyorsunuz ya?
Değil mi?
Abi ekip abi.
Abi kaç kaç kaç
Abi ekip
Abi
kaç.
Hop bekle.
Ne ekibi oğlum?
Abi,
Oha oha kaç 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 kaç.
Kaç, Kaç.
Abi kaç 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 kaç.
Bekle bekle.
Allah tamponu kıracağız. Kaçın lan kaçın, baskın var kaç. Herkes bir yere ayrılsın çabuk. Oha oha oğlum hızlı ve öfkeli gibi oldu ama bu nereden çıktı ya? Oha taşa vuracağız. Allah Allah. Heh. Süper, inşallah başka yere gider, buraya gelmez de. Burada çünkü kaçış yolu yok fazla.
Amin.
İnşallah polis bu tarafa gelmiyordur.
Amin amin.
Şurada bir saklanalım bakalım. İnşallah bulmaz burada bizi.
Of of of, vay çağrım benim ya. Ne oldu ya? Ne tarafa, başka tarafa mı gitti?
Şehre gitti polis ya.
Ha iyi, öbürlerini mi kovalıyor?
Aha. Biz atlattık onları.
Oh.
Aman aman Aykut'a bak, helal olsun lan sana.
İyi kaçtık ya.
Ne geldi lan adam. Vay Gökhan'ım benim.
Nasıl kaçtık böyle?
Siren sesi geliyor ama buraya gelmedi inşallah.
Yok yok, şehre doğru gitti o.
Yok yok.
Tamam okey. Aman yavaş. Ay Furkan.
Hakan ya.
Ayağım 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 ayağım.
Furkan mahvettin.
Ulan senin ayağın.
Kırdın ayağımızı.
Ben komple gittim.
İyi hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Etkinliğimizin sonuna geldik. Videoda videoya yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın.
Tolga.
Hepinizi çok seviyoruz babalar. Herkesin eline sağlık.
Oh.
<laughs>
Şakalı.
Ah.
Mekanın sahibi geldi mekanın. Evet arkadaşlar. Hepiniz öpüldünüz babalar. Görüşmek üzere. Bay bay.